Çok sorun yaşıyoruz, çok.
Şuradan alıyor, Meşhed'e kadar.
Afganistan size ilkleri yaşatır arkadaşlar. Aramaya girecek miyiz? Oğlum nasıl bir toz var ya. Aa! Arkadaşlar günaydın. Ee, otelden ayrıldık şimdi.
Selamünaleyküm.
Havalimanına gideceğiz. Biraz geç kaldık.
How are you, brother?
Anlatacağım. Kabil'den Herat'a geçeceğiz arkadaşlar.
Yalla.
Airport how much? How much?
How much?
بابا چې څلور ګوتې ورته تلیفون کې.
How much? Huh?
Third, four hundred. Let's go.
four hundred?
Okay, yalla.
Okay.
Fast, fast, okay.
Biraz geç kaldık. Anlatacağım durumu arkadaşlar. Şimdi biz normalde Kabil'den Herat'a e, otobüs ya da taksiyle gitmeyi düşündük ama otobüsler yirmi yirmi dört saat sürebilir. E, bir de arabalar da e, yani özel araba tutsak böyle onlar da çok pahalıya gelecek. Biz de yüz dolara Kabil'den Herat'a uçak bulduk arkadaşlar. E, bir de Afganistan'ın kendi içinde uçak tecrübesi yaşayalım dedik. E, bir de bizim oradan yani Herat'tan İran'a geçeceğiz. İran'dan da Türkiye'ye doğru ve zamanımız kısıtlı. Ee, üç dört gün sonra Türkiye'de olmamız gerekiyor. Bazı işlerimiz var. O yüzden böyle bir şey yaptık işte. Bakalım havalimanına yetişelim inşallah. Varacağız. Nasıl bir aramaydı ama girişte. <laughs> Göstermeden bir arama yaptılar arkadaşlar.
Dur daha bakalım, belki içeride bir daha aranacağız.
Daha aranacağız ya. Şöyle bir yoldan yürüyerek gidiyoruz. Taksici bizi girişte indirdi. Şeyi merak ettim ama yani bu havalimanı bayağı bir meşhur olmuştu. İnsanlar burada kaçacağım diye uçaklara falan atlamıştı ya. Tırmanmıştı uçaklara, kalkan uçaklardan aşağı falan düşüyorlardı. O zamanlar. Böyle bir havalimanı işte. Hani girişte abi çantayı alı, bu ne? Bunda ne var? İşte kıyafet abi, iPad abi, kamera abi. Böyle böyle idare ettik. İlk defa cihaz gördük. Bir arama cihazından geçtik X-ray'den. Gayet kolay. Şimdi de büyük ihtimalle aynen yemelerin içmelerin olduğu bir yere geldik böyle.
Kabul duty free ya. Duty free. Havalimanı bomboş abi. Zaten Herat'a günde bir ya da iki uçak anca var. Bizim taksici kart mart yok bir şey dedi. Normalde arabalarla giriliyor buraya da. Ama onlar da çok fazla aranıyor girişte arabalar.
Neyse Allah'tan adam yetiştirdi yine ya.
Ya.
Otel sahibi yarım saat diyordu, adam on dakikada getirdi bizi on beş dakikada.
Bir bir çek check-in yapalım da be. Gerisi kolay. Check-in'i burada mı yapıyorsun?
Herhalde.
Şaka mı?
Bilmiyorum ki.
Afganistan size ilkleri yaşatır arkadaşlar. Havalimanına da böyle ta dışarıdan beri yürüyerek girdik. Hayatımda böyle de bir havalimanına girmedim demem artık. İlkleri yaşıyoruz her zaman.
Yeah, this is. Selamünaleyküm. Thank you, thank you. Uh, GoPro.
Go hemen. From Türkiye.
Seninkisi kaç kilo gelecek acaba?
Bilmiyorum ki. Şu check-in'i bir halletsek. Abi geldik. Ha? Yok mu bir şey? Böyle bekleme alanındayız abi. Kafeterya var küçük.
Market var, yemek var.
Market var da şey yok. Oturacak yer hiç kalmamış. Uçak o kadar dolu.
Buraya çekiyoruz kardeşim.
Şurada otururuz ya. Nasıl, rahat mı?
Ama gözlerim yanıyor ya, çok uykusuzum.
Evet ya.
İneyim de uçayım öğrenim ya.
میره پایان کتم زنگ است. بله.
Alright.
مشتم ستا. بله.
Havalimanı çekmeyi sevmezdim ama bura farklı diye.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen iyisin?
İyiyim.
Otursak mı, ne yapsak? Ya da oturmasak mı şimdi burada?
Ne yapacağız?
Ayakta duracağız, ne yapalım?
Gelen geliyor ama geçemeyecekler şimdi.
Maşhad gideceğiz mi?
We were actually almost
İran.
Ha.
Maşhad gideceğiz mi?
Ha, arabayla mı?
İran Arabayla.
Arabayla gideriz.
E ben de Maşhad gideceğim, İran gideceğim.
Ee, İran, İran sınırı kaçta kapanıyor biliyor musun?
Ne?
and then we go to
Ee, İran border. Ee, Türkçe biliyor musun?
Neyse. Arabayla.
Hayır, hayır. Saat kaçta kapanıyor?
Ha, beşte.
What time close? beşte?
Akşam beşte kapanıyor.
beşte kapanıyor.
Evet.
Aa. Hacım.
İki kişi siz.
Çünkü iki kişiyiz. Biz Herat'ta birazcık video çekmek istiyoruz da.
Ha.
beşte kapanıyormuş.
Dört.
dört mü? Abi de beş dedi.
Ben de İran gideceğim.
Sen de mi İran'a gidiyorsun?
Oh, evet.
Bugün mü gidiyorsun?
Evet.
E tamam, beraber gideriz o zaman.
Tamam olur.
Ama bana bu abi biraz daha inandırıcı geldi sanki.
<laughs>
He said five years or four, I think I can
Abi sınırın kapanmaması lazım ya. Herat'tan Herat'tan sınır kaç, ne kadar sürüyor?
Araba mı?
Ha, arabayla sınıra kadar, Herat'tan sınıra kadar.
Ha, Herat, Herat'tan sınıra kadar iki saat.
iki saat.
Bir buçuk.
Bir buçuk iki saat.
Ondan sonra geçtikten sonra dört saat sonra.
dört saat.
Ha.
Nereye? Meşhed'e.
Meşhed'e, evet.
Evet abi, işte o insanlar burada uçaklara tutunmaya çalıştılar. Buradan kaçmak istediler. O havalimanı da burası.
It's the first private airline, and it's, I think, a good airline.
Küçük bir havalimanı. Allah. Ölüyorduk ha. Görüyorsunuz karşıda dağlar. Afgan Airlines. Afgan Airlines. Ama biz Kam Air'le gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada onlar da Afganistan'ın yeni bayrakları artık. Şunlar yeni bayraklar. Beyaz. Adana Şakir Paşa'm burası.
محترم گران قدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به نمایندگی کامیر کپتان درون محترم مسافرین و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د کامیر هوی کرخه کپتان عبدالناصر نور، کپتان محسن کوپیلوت.
Evet arkadaşlar.
Yok daha gel.
Herat'a indik.
İran sınırındaki son şehre gel.
Ee,
Buradan İran'a geçeceğiz işte.
bomboş bir arazideyiz. Selamünaleyküm. Şey gibi. Adana, Adana Havalimanı mı? Onun gibi mi? Bu direkt uçaktan iniyorsun, yürüyorsun. Hop kebapçılar çıkacak şimdi. Buradan Herat'a e, yirmi kilometre var herhalde. on beş kilometre mi bilmiyorum. Ha şu arkadaş denk geldi. Ee, Türkçe biliyor. O merkeze kadar gidelim dedi birlikte. Video çekebilir miyim seni? Olur mu? <laughs> İsmin neydi?
Aziz.
Aziz. Memnun oldum Aziz. Sağ olasın.
Ben de ben de.
Merkeze kadar gidelim. Biz e, merkezde böyle on belki yarım saat bir saat takılacağız duruma göre. Şöyle karanlık oldu. Sonra dörtte falan sınır kapanıyormuş arkadaşlar. Sınır kapanmadan İran'a gitmemiz lazım. Sen Herat'ta e, Türk okulunda mı okumuştun?
Evet, evet.
Ne güzel.
Sen Herat'ta yaşıyorsun.
Evet.
Aile burada. Güzel. Türkiye'ye gittin mi?
Hayır, e, hala gitmedim.
Daha gitmedin.
Evet.
İnşallah bir gün.
İnşallah gideceğim.
<laughs> Otobüsle gelseydik e, Kabil'den buraya ne kadar sürerdi? yirmi dört saat sürer miydi?
Hayır, hayır. e, Bir on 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 iki saat sürer.
Ha?
on on iki saat.
Otobüsle.
Ha, iyi ki gelmediniz.
Hayır ya, otobüsle nasıl on iki saat? Google'dan zaten arabayla on dört saat gözüküyor.
Ya siz e, görmediniz bu yolu. <laughs> Siz Ka Kabil'den.
İşte o, arabayla on iki saat gösteriyor.
Aha.
on dört saat pardon. Otobüsle belki yirmi saat sürer.
Bilmiyorum ben.
<laughs> Sen hiç otobüsle gittin mi?
Bana ben ben hayır ben gitmedim.
Gitmedin değil mi? Tamam işte, aynen.
Bana on on iki saat.
<laughs> Bizim Süleyman nereye gitti? Süleyman bagaj verdiydi, onu çantaya alalım da. Arkadaşlar yine yürüyoruz. Havalimanı böyle işte. Çıktık hemen, çantayı aldık, gördünüz. Ah, şimdi arkadaşlar Herat merkeze gideceğiz. İşte merkezde takılırız bir saat kadar. Sonra da <clears throat> İran sınırına devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şurada yoğun bir kalabalık var. Taksicilerin olduğu yer galiba.
Oh, sorry man. Yeah. I didn't know. Where are you from? Kenya, nice. What are you doing here?
Me and my security advisor.
Oh, nice, nice.
Roger that.
All the best bro. Thank you.
Kimin security'ymiş?
Ee, Türkçesini unuttum pardon. Security Advisor. Ee, ne, neydi advisor? Yani Türkçesi? Sen de bilmiyorsun değil mi?
Advisor.
Pardon, artık diller birbirine karışıyor ya.
Şey mi? E, diplomatların mı veyahut da bir şeyin mi, neyin?
Unutuyorum bazen. Ya security advisor'ım dedi işte yani. Ee,
Advice veriyor.
ya advice veriyor işte. Ya fikir veriyor diyelim.
Ben sizi bekliyorum. Neredesiniz?
Bizi mi bekliyorsun? <laughs>
Sen direkt sınıra mı?
Merkeze gideceksin mi, sınıra mı direkt?
Siz nasıl, ne yapacağız?
Biz merkeze gideceğiz.
Önce merkez ama o çok değil. Yarım saat, bir saat oradan sınır.
Yarım saat olsa ben tamam beklerim.
E tamam, oradan da sınıra geçeriz beraber.
Tamam.
Şu dörtte ka- kapanıyor.
Evet evet.
Kalacak.
Ya hemen merkeze gideceğiz.
Söyledim.
Bir yarım saat anca dururuz merkezde.
Dörtte kapanıyor. Şimdi on, on bir buçuk.
E tamam.
Tamam aynen. Buradan merkeze gittik on iki.
Hemen hemen merkez on iki. on iki buçuğa kadar durduk mu hemen gideriz.
Ben araba çağırayım mı?
Ne arabayı, nereye?
Araba gelsin buraya.
Tamam olur. Olur kardeşim, biz seni de yormayalım o zaman çünkü abi sınıra gidecek.
Aha.
Oradan da abiyle sınıra devam edelim o zaman biz.
Tamam.
Tamam kardeşim. Adın neydi tekrar?
Aziz.
Aziz Süleyman.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Uh, I hope to see you again.
Dikkat et kendine. Thanks man. Thanks for everything.
Thank you. Nice to meet you.
No problem, no problem.
Uh, bro,
Uh oh.
Hop, iki kere.
we did twice in Turkey, you know?
Oh.
What was I gonna say?
<laughs>
You got my uh, Instagram?
No.
Uh, it's the same. Same as the channel name.
Solo
Planlara sadık kalma hızımız bu kadar oluyor.
Buradaydı. Yes. Uh, bana mesaj at oradan Carlos. Ben de seni ekleyeyim oraya, tamam mı?
Türkiye'ye gelirsen de haberleşiriz inşallah.
Bak araba abi araba dört kişi alacak.
Tamam. Tabii çağır hele gelsin, çağır hele gelsin.
Şimdi üçümüz yeterli mi ya bir kişi daha alsın mı?
Nereye? Sınıra kadar mı bu?
Yok şu şuradan alıyor Meşhed'e kadar.
Merkeze kadar mı? He.
Meşhed'e kadar götürüyor.
Meşhed'e kadar götürüyor.
Oo.
Merkezde bize duracak mı ama? Herat merkezde.
Ben ben konuşacağım.
Tamam.
Ben konuşacağım. Eğer siz iyi gelirse bir kişi izine üç kişi alıyor.
He.
Ne kadar istiyor Meşhed'e kadar?
Bizim para bir bin beş yüz her kişi.
beş yüz.
Afgan. bin beş yüz ha Afgan.
bir bin beş yüz dolar çevireyim mi?
Yok yok bin beş yüz.
E, dolara çevirmeyi.
bin beş yüz her tek kişi.
Meşhed'e.
Meşhed'e.
Yallah.
Ee, diyorum ki siz iki arkada dursanız
yirmi dolar yapıyor ha.
Tamam.
ben ben önde duracağım.
Tamam.
O zaman üç, üç kişinin pulunu siz dolaşınız lazım. Ee, ne ki diyorum ki bir kişi alsın.
Alsın ya, tamam, ne olacak?
Şunu bir ha.
dört kişi sıkış tepiş gideceğiz ha. Arkada üç kişi.
Şunu bir kişi alsa dur bekle.
Oo bir dakika. O zaman belki ben ön tarafa oturacağım.
Ha.
Siz iki kişi arka,
Ee.
Ya tamam sen her
arkaya oturacaksınız. <laughs> O zaman siz ikiniz paylaşın onu.
<laughs> Kura çekeceğiz o zaman birader.
ya diyorum ki o bir kişi eğer iki kişi siz izine üç kişilik yerine dursanız komple dolasanız parasını ben önde ya siz önde bütün iki kişi bir kişi
Olmaz böyle bir şey.
Tamam, yalla yalla hallederiz. Hadi çağır gelsin, çağır gelsin.
gelsin mi?
Hadi gelsin.
Ama o zaman üçümüz de verirsek e, öbür kişinin parasını da ikişer bin mi vereceğiz?
<laughs> Ben diyorum ki bir kişi alsın o zaman neyse ne yapsın?
Bir kişi almazsa o bir kişiyi üçümüzün bölüşmesi lazım. Öyle ama.
Ama adam diyor ki ben öne oturacağım diyor.
E, öne ben oturayım, siz arkadakiniz bölüşün o zaman.
Tamam öne ben de otururum, sorun değil.
Ya öyle şey olmaz. Kura çekeceğiz o zaman. Ya da üçümüz bölüşeceğiz.
Taş kağıt makas yaparız.
Dur ben konuşayım ki yarım saat gezeceğiz diyelim ki ne diyor.
He.
Tamam hadi. Kardeşim benim çok teşekkür ettim tekrardan. Hadi dikkat et kendine, Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
Gel, önümüzdeki bayramın da mübarek olsun bu arada.
Teşekkürler.
Tamam.
Ee, size e, mesaj at.
Şimdiden Ramazan bayramı mübarek.
Tamam kardeşim.
İnşallah bir gün Türkiye'ye geleceğim. Sizi göreceğim.
Ben sana WhatsApp numaramı da atarım şimdi, tamam?
Tamam tamam.
İnşallah.
Dikkat et kendine.
Haydi. Sağ olun.
Hadi dikkat et.
Allah'a emanet. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Planlara sadık kalma seviyemiz bu kadar.
Kardeşim ne yapalım? Şimdi burada daha ama...
Bak bizi dala, dala bak ben ben gelmem o işe ha. Bak kamera var, kayıttayız ha. Abi merkeze geldik. Benzin takviyesini görüyor musunuz abi? Böyle benzin dolduruyorlar. Abim benzini doldurdu.
Televizyona bak ya. Yol böyle abi. Bu yol mu kanki ya? Yol mu bu ya? Ne olmuş abi buraya? Oo. Toprak yol bildiğin yarılmış, her yer su. Aa gidiyor bu arada böyle. Abi ciddi söylüyorum, hiçliğin ortasında gidiyoruz. Şuraya bakar mısınız ya? Durduk şimdi burada bir şeyler alalım dedi bizim öbür abi de. Taksimiz burada. Az önce geçtiğimiz dere gibi yolu gördünüz mü ya? Burası nedir abi? Şuraya bakın ya. Orada insanlar var abi. Burada yaşıyorlar mı yoksa ne yapıyorlar anlamadım ya. Ha, keçiler var. Hacı abi ne yaptın ya? Koyunlar, keçiler. Köy. Yol üstünde böyle terk edilmiş çok fazla köy var arkadaşlar. Bazen ihtiyaç molasına falan duruyoruz da. Görüyor musunuz? Bunların hepsi terk edilmiş. Burası böyle küçük bir mahalle, köy gibi bir şeymiş önceden. Sınıra böyle neredeyse e, bir yarım saatimiz falan kaldı sınıra. Bakın şurada da var yine terk edilmiş bir bölge. Abi hiçliğin ortasında gidiyoruz ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Evet, bayağı değişik bir seyahat oldu bu. Yorucu. Bakalım daha İran'a gidiyoruz. Orada neler olacak? Bakın şuraya kırık dökük olmuş zaten. Burası da pazarı galiba.
Abi sınıra ulaştık. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz buradan. Şimdi buraya, buraya kadar Afgan mı?
Böyle, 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 böyle.
Aramaya girecek miyiz? Oğlum nasıl bir toz var ya. Aa!
Araba kapısı geliyor.
Çantaları manuel bir aramaya soktuk. Başka X-ray ile arama olacak mı şimdi? X-ray var mı?
İkisini Aa, bu şey var, e, İran var, daha yok.
Makine var mı? Makinede arama olacak mı? İran'da mı var? Afgan'da yok.
Yok.
Afganistan'da manuel çek ediyorlar böyle. Abi eliyle yokluyor, hadi geç. Makine yok zaten. Bunlar kayıtta tutmuyordu. Afganistan'dan çıktık da çok sorun yaşıyoruz ya. Çok sorun yaşıyoruz, çok. Anlatacağım. Etraf harman. Arkadaşlar sonunda Afganistan'dan çıktık. İran'a da girdik. Bu arada İran sınırında normalde damga basmıyorlar arkadaşlar. Siz isterseniz oluyor. Bunu da söyleyeyim yani. Şimdi taksiciyi bekliyoruz. Nerede bilmiyorum. Artık İran topraklarındayız. Ee, çıkışta da dur şöyle daha mı iyi ha? Tam orada çıkarken video da var zaten. Hani tam Afganistan'dan çıktık diyordum ya. Orada ee, Taliban'dan gördüler. Bizi aldılar odaya. Sorgu, sual. Süleyman çekerken gördüler işte. İşte kameradan Süleyman'ı sildirdiler. Görüntüyü falan. Bayağı bir uğraştırdılar bizi. Sıkıntıya düşürdüler. Ama sonunda kurtulduk artık. Ha bu arada bayağı da sıra vardı burada. Ee, şeyde İran'a girerken. Sonra abi dedi ki gelin dedi, beşer dolar para verelim dedi. No no me me. Sonra dedi ki kadın da oradan diyor beni mi çekiyor? Ee, sonra dedi ki işte e, beşer dolar para verelim, burada dedi V I P geçiş var. V I P geçişten girdik abi. Ee, hatta böyle kektir, portakaldır, şerbettir onları falan da ikram ettiler. İlk defa böyle bir sınır kapısında bir şey yaşadım. Hepsi bir tecrübe arkadaşlar. Her gün farklı bir şey görüyoruz. Her sınırda farklı bir olay görüyoruz. Yani sınırı çekebilsem neler neler var. Asıl olaylar sınırda ama çekemiyoruz maalesef. Abi insanlar burada yol üstünde iftarlarını açmışlar, namaz kılıyorlar. Şöyle sandviç aldık biz de. Yolumuza devam ediyoruz. Bir daha iki saat yolumuz var Meşhed'e.
Uzun ve maceralı bir yolun ardından Meşhed şehrine ulaştık. Burada tekrardan bir taksi kiralayarak Tahran şehrine doğru yola çıktık.
Evet arkadaşlar, yeni bir seriye hoş geldiniz. Bu serimizde ne yapıyoruz? Şu anda İran'dayız arkadaşlar. İran'ın Meşhed şehrinden, e, yani Afganistan sınırından Tebriz şehrine kadar yaklaşık on altı saatlik bir yolculuğumuz var. Ve bu on altı saati taksiyle gideceğiz arkadaşlar. Taksiyle yedi bin tümen anlaştık. O da yaklaşık olarak yüz on dolar yapıyor. Şu anda buradan e, mazot aldık.
E, mazot da otuz litre mazota dokuz yüz tümen, dokuz yüz bin tümen. O da yaklaşık olarak on beş dolar yapıyor. Yolculuğumuz başlıyor. Bakalım on altı saat taksiyle nasıl gideceğiz? Bunu Türkiye'de yapsak ne kadar tutardı? Şöyle bir taksiyle. Abimiz zaten on altı saat sürerse helal olsun diyeceğiz. Allah kaza bela göstermeden gidelim abi. Çayımız kahvemiz var bak içeride. Bu Davut kardeşimizle anlaştık. Bak burada eşyalarımız da var. Görüyorsunuz mu? Termosumuz, çayımız, kahvemiz. Ne diyorsun?
Ülkenin bir ucundan bir ucuna üç bin liraya falan gidiyoruz.
Aynen.
üç, üç, üç beş yüze falan gidiyoruz.
üç bin, aynen üç buçuğa falan gideceğiz. Üç buçuk.
Bak bir ucundan
on altı saatlik yol.
Aa, okey, okey. Bir ucun aynen.
on altı saatlik yol. Arkadaşlar şimdi böyle bir dinlenme tesisinde durduk. Davut kardeşim de burada. Süleyman burada. Şimdi yemek söyledik. Yolumuz uzun malum. Ee, neyi söyledik biz? Pilav mı? E, kebap pilav mı?
Pilavlı kebap.
Ha.
Ayran söyledik bir tane, size iki tane kola.
O ayran, iki kola. Şimdi ayran içersek uykumuz gelir. İkimizin de aynı anda uyumaması lazım. Şoförü tutmamız lazım o yüzden. Bakalım yemekler gelsin yine gösteririm. Kaç para dedik?
Abi en kötü ihtimal araba süreceğiz. beş yüz on yedi fiyat alalım.
Yok beş yüz on yedi he üç. Ee, on dolar etmiyor arkadaşlar. dokuz dolar falan üç kişiye. Yani kişi başı üç dolara falan denk gelecek yani o civarda bir şey. Yemek yiyeceğiz bakalım. Şöyle dinlenme tesisi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Sıcak su var içeride ha.
Alalım.
Çeşmeden sıcak su akıyor. Bildiğin kaynar su akıyor.
Gideyim ben de bir ellerimi yüzümü yıkayayım aslında.
Vallahi ben yıkadım, güzel oldu. Arkadaşlar gelen yemeklerimiz böyle. Bakın pilavımız var. Burada pilavın üstüne koymak için böyle tereyağı getirmişler. Onu da koyarız. Şöyle kebabımız var abi. Salatalar işte kolasıyla şeyiyle. Şurası toplam dokuz dolar. Kişi başı üç dolar.
üç yüz lira.
Ha?
üç yüz lira.
üç yüz liraya üç kişi böyle bir şey yiyoruz. Bence çok iyi. Çok çok iyi.
Thank you.
Thank you. Yağmurlu havada İbrahim Tatlıses dinleyerek gidiyoruz abi. Çok yolumuz var, çok. Arkadaşlar tahmin ettiğimiz şey oldu. <laughs> Şoförün uykusu geldi. Dedi ki <laughs> bir saat dinlenelim mi? Ee, çektik abi petrole. Dinleniyoruz burada. Süleyman'la şoför uyuyor. Ee, ben de biletleri kontrol ettim. Bir anda Tahran'dan İstanbul'a ucuz bilet bulduk. Normalde Van'a kadar gidecektik. Diyarbakır, Diyarbakır. Yani işler karışacaktı. Hemen e, yüz dolara Tahran'dan İstanbul'a bilet bulduk. Yarın akşamüstüye. Buradan da Tahran'a bir dört beş saatlik yolumuz kaldı. Ee, yani rotayı Tahran'a çevirebiliriz. Ama şöyle bir şey var işte, V P N olayından dolayı bilet satın aldım, hesabımdan para kesildi ama hala bir onay maili, hiçbir şey mail gelmedi yani.
Ee, ona ona bekleyeceğim. Canlı destekte saat yedide açılacakmış. Bakalım, her şey birbirine girdi. Acayip bir seyahat oluyor arkadaşlar ya. Benim de çok uykum geldi ama bakalım da şimdi ben de uyursam uyur kalırsak diye şey yapıyorum. Ben bir saat takılayım da bunlar uyansın, sonra ben yolda giderken uyurum. Bura zaten dinlenme tesisi gibi bir şey bakın. Neyse. Abi yol bitmiyor ya. Git git bitmiyor ya. Evet, uykumuzu aldık diyeceğim de ben uyumadım. on beş yirmi dakika gözümü dinlendirdim. Yola devam abi. Havayı görüyorsunuz. Karanlığa doğru gidiyoruz. Daha uçak biletinden ses seda yok. Bakalım ne olacak. Tahran'a bir dört beş saat yolumuz var. Her şey olacağına varır ya. Götür bizi Davut dayı. Arkadaşlar biz havalimanına geldik. Taksici abimizi de uğurladık. Ee, uçakta biraz sıkıntı var. Ama bakın ne oluyor. Arabayı direkt çekiyorlar abi. <laughs> Polisler orada zaten. Hiç acıma yok. Direkt pataşta çekiyor. Bu arada uçak biletinde sorun yaşadık. Onu da anlatacağım sizlere. Şu an tekrardan bilet almak zorundayız. Arabayı salıncak gibi aldı götürüyor ya. Sahibinin bundan haberi var mı? <laughs> Sahibi kim bilir nerede?
Biri sürüyormuş gibi laf diye.
Değil mi? Oo. Arabayı aldı gidiyor valla. Sonunda arkadaşlar memleketimize dönüyoruz. Tahran'dan İstanbul'a bir uçuşumuz var. Sonunda ya bayağı bir sıkıntı yaşadık. Onları da anlatacağım. Şu an uçağa bineyim. Zaten yorgunluktan ölüyorum. Halihazırda şu an e, otuz altı saat oldu. Uykusuzluk. Bakalım uçak biraz boşsa umarım uyur, uyuyabilirim. Şöyle İran Air'le gidiyoruz arkadaşlar. Hop. İnsinler, nasılsa koltuk sıramız belli. Aa, gökyüzüne bakar mısınız? Ne güzel duruyor ya.